Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili dostlarım, dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. Bak, bebek ve çocuklara, dertleri karınları doysun, oynasınlar. Ya büyüklerin derdine? Evet, bak şu bebek ve çocuklara, dertleri karınları doysun, oynasınlar. Bu onlara yetiyor. Ya şu büyüklerin derdine ne yapmak istiyorlar? Ne yapmaya çalışıyorlar acaba? Hayret doğrusu. Çünkü bakıyorsunuz, iyilik onlarda, kötülük yine onlarda. İyi davranmak onlarda, kötü davranmak yine onlarda. İyi huylar onlarda, kötü huylar onlarda. İyi işler ve fiiller onlarda, kötü işler ve fiiller yine onlarda. İyi muamele onlarda, kötü muamele yine onlarda. Şefkat ve merhamet onlarda, zulüm ve işkence yine onlarda. Yardımlaşma ve dayanışma onlarda, ardından kuyu kazmak ve plan bozma yine onlarda. Darda kalana yardım etmek onlarda, kimsesize, ıssızda tecavüz etmek yine onlarda. Haklara saygı göstermek onlarda, haklara tecavüz ederek haksızlık yapmak yine onlarda. Hayır ve hasenat yapmak onlarda, dolandırmak, kandırmak, aldatmak yine onlarda.
Hayır kurumları, hayır vakıfları ve dernekleri kurmak ve açmak onlarda, sinsice zararlı illegal gizli teşkilatlar ve örgütler kurmak yine onlarda. Kamu adına yararlı ve faydalı işler yapmak onlarda, yine kamu mallarını türlü hilelerle ve yöntemlerle dolandırmak, yemek, içmek yine onlarda. Helal ve meşru olan dış ve iç ticareti yapmak onlarda ve yine helal ve meşru olmayan ve haram ve yasak olan eroin ticaretini, silah kaçakçılığını, siyah ve beyaz kadın ticaretini yapmak yine onlarda. Helal, temiz ve meşru malları satmak onlarda, helal ve temiz olmayan hibrit tohumlardan üretilmiş GDO'lu ve hormonlu yiyecek ve içecekleri satmak yine onlarda. Helal ve meşru olanı bilen onlarda, haramı ve meşru olanı bilmeyen yine onlarda. Helal olana kendi hakkıyla el uzatan onlarda, harama hakkı olmadığı halde el uzatan yine onlarda. Faydalıyı ve yararlıyı bilen onlarda, zararlıyı ve faydasızı bilmeyen yine onlarda. İbadet ve taat etmek onlarda, isyan edip baş kaldırmak yine onlarda. Allah'ın emirlerine uymak onlarda, Allah'ın nehirlerinden kaçınmamak, hiç sakınmamak yine onlarda. Allah'a muti olmak onlarda, Allah'a asi olmak yine onlarda. Vatanına, milletine, devletine bağlı olmak onlarda, ihanet etmek yine onlarda. Çalışkanlık ve gayret onlarda, tembellik ve atalet yine onlarda. Uyanıklık ve agah olmak onlarda, gaflet ve ahmaklık yine onlarda. Kalbi selim olmak onlarda, kalbi kararmışlık yine onlarda.
Allah bu tarz kötülüğe yönelmiş büyüklere akıl fikir versin demekten başka çare yok. Aslında <clears throat> bu sözün aslının şu olması gerekiyor. Allah Celle Celaluhu aslında insana akıl vermiş. Ama insan aklını yerli yerinde kullanmıyor veya kullanmasını bilmiyor. Yani aklı var da fikri yok. Yani akletmesi ve fikretmesi ve fehmetmesi noksan demektir. Hiç akletmiyor musunuz? Hiç fikretmiyor musunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Hiç şükretmiyor musunuz? Hiç hamd etmiyor musunuz? Hiç zikretmiyor musunuz? Hiç fehmetmiyor musunuz? Şeklindeki sorgulayan, uyaran, sorgulayıcı ve uyarıcı ayetleri hatırlamak gerekir. Vesselam. Hakikati akleden ve sorgulayıp fehmeden ve düşünüp fikreden kullar üzerine, dörtte birler üzerine olsun. Esselam. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlar.